Evet, şu an Japonya'da, Tokyo'dayım. Ben buraya dün geldim. Yaklaşık toplamda 14 saatlik bir uçuşla. Bugün ise Fiji'ye gidiyorum. O da yaklaşık bir 9 saat sürecek uçuşu. Bakın. An itibariyle Fiji'ye gelmiş bulunmaktayım. Bula'nın anlamı merhaba demek. Hava oldukça sıcak. Uçaktan inerken 20 derece gösteriyordu. Yaklaşık 4.30'da indim. Japonya gibi burası da size girişte kağıt dağıtıyor. Onu doldurmanızı istiyor. İsim soy isim yazıyorsunuz. Kalacağınız yeri yazıyorsunuz. Ne kadar kalacağınızı falan yazıyorsunuz. Uçakta dağıttılar. Ben de internetim olmadığı için kalacak yerin adresini yazamadım. Pasaport polisine anlattım. O da hemen havalimanının Wi-Fi'ine bağladı. Çünkü kod mod istiyordu. Onları anlamamıştım. Oradan kalacağımız yerleri ayarladık. Bunların havalimanı bayağı büyük ya. International. Vallahi havayolu şirketi de güzeldi. Yani ikramları iyiydi. Fiji'deyim ya. Güzel, yetiştik. Suva'ya ATR 72-600'e gideceğim. İtalyan-Fransız ortak yapımı bir uçak. Jet uçak değil. Jet değil. Pırpırlar. Burada onu da tecrübe etmiş olacağım. Uçakla uçacağım. ATR'ye 72 demiştim. ATR 42'ymiş bak. Şuna bak ya.
Evet, pırpır uçağımızdan sağ salim Suva'ya indik.
You too.
Oh. Evet, Suva'dayız. Şöyle bir uçakla geldim. Şimdi önce buranın büyük bir marketi varmış. Pazarı. Oraya gitmek istiyorum. Bir oraya gezeceğim. Burada da trafik Japonya'daki gibi tersten akıyor. Oradan çıkacağım. Bir süpermarkete gireceğim. Fiyatlara bakalım. Kaçı kaçtan satıyorlar, kaç kuruştan veriyorlar. Onları görelim. Ondan sonra bir kava denerim. Buranın %100 yerli ve %100 milli içkisiymiş. Yani ucuz ve kafa yaptığı için genelde o tercih ediliyormuş. Ondan dolayı ben de deneyeceğim. Videolarda izliyordum hep. Genelde 5 Fiji dolarına veriyorlar. Bu arada ucuz yani, o kadar pahalı bir yer değil. Taksiciyle bayağı muhabbet ettik. Burada 7-8 kuşak öncesinden Hindistan'dan gelmiş. Burada yaşıyorlar. Ama bir kutuplaşma var aralarında. Fijililer ve Hintliler. Benim taksici Hintliydi ve işte buraya gelen Hintlilerin çok çalıştığını, Fijililerin hep yattığını söylüyordu. Bundan yakınıyordu. İşte Hintliler daha iyiymiş, Fijiler tembelmiş. Tabi olayı bir de Fijililerden dinlemek lazım. Sonuçta adamların topraklarına gelmişsiniz zamanında. Buraya yerleşmişsiniz. Bir de olayı onlardan dinlemek lazım. Bu arada İngilizceyi bayağı güzel konuşuyorlar. Yani aksan olarak söylemiyorum ama en azından kelime olarak bayağı iyiler. Laf çeviriyorlar, döndürüyorlar. Sıcak, aşırı nemli. Yani baktım %90 nem gösteriyor. 27 derece hava var. %90 nem. Bunların genel gelir kaynağı turizm ve şeker pancarıymış. Hintli taksici öyle söylüyor. Turist kim geliyor dedim. Genelde Yeni Zelandalı ile Avustralyalılar geliyordur herhalde yakın olduğu için dedim. Evet diyor. Peki dedim hiç Endonezya geliyor mu dedim. Yok, onlar hiç gelmez dedi. Türk geliyor mu dedim. Güldü. <laughs> Şansıma da hava açık bugün. Suva'da 4 mevsim full yağmur yağarmış. Full. Yani şu an şansım açık. Ama mesela yarım saatlik bir uçuşla geldim. Nandi'de ise, Nandi diyorlar. Nandi'de ise Yazlar hep kurak geçermiş. Halbuki aman aman bir mesafede yok. Nasıl bir şehir dedim, güvenli mi dedim. Güvenli dedi. Geceleri falan nasıl dedim. Problem olmaz dedim. Göreceğiz bakalım. Başkanlarını sordum. Dedim başkandan memnun musun? Memnunum dedi. Başkanları Fijiliymiş. Ama Hintli olmalarına rağmen seviyorlar. Kaç yıldır başkan dedim. 4 yıldır dedi. Demokratmış. Şeyi çoktu bular. Şeyi çok duymuştum ben gelmeden önce. Burada çok fazla met satışı yapılıyormuş. Yani el altından çok fazla met kullanan falan varmış. Bunları sordum. Ya çok fazla yok dedi ama dedi onlar genelde Çin ve Avustralya üzerinden geliyor buraya dedim. Lan Çin'le alaka ya. Araya Çin'de sıkıştırdı hemen. Çin ve Avustralya üzerinden geliyor dedi. Ve buraya gelirken de Suva'yı 4 parçaya bölüyorlarmış. Aa, ben burayı hatırlıyorum. Bura tehlikeli bir yerdi. Suva'yı 4 parça ayırıyorlarmış. İşte birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım, dördüncü kısım. Dördüncü kısım bu havalimanının oradan başlıyor. Birazcık daha böyle fakirlerin olduğu yer. Üçüncü kısma gelince bir tık daha iyileşiyor. İşte ikinci kısma gelince artık evler güzelleşmeye başlıyor. Bunlar ne iş yapıyor dedim. İşte bankacılar, devlet çalışanları, o tarz insanlar dedi. Artık birinci kısmı zaten şehir merkezi. Burası da baya baya gelişmiş bir yer. Genelde hava çok sıcak olduğu için hep o şekilde camlar açık gidiyorlarmış. Yani kaldırıyorlarmış. Yağmurda ne yapıyorlar dedim. Dışında tente var. Tenteye falan indiriveriyorlar. Burada Müslüman sayısı da fazlaymış. Yani ben internetten baktığımda %13'lerde falan gösteriyordu ama taksici dayım daha fazla dedi. Yani burada Hristiyan olduğu kadar Müslüman da var ve birçok da, evet geldik. Birçok da cami var burada ve yolda gelirken de bana bayağı cami gösterdi. Kulağa Ay, süpermarket. Oraya az sonra geleceğim. Bula. Buraya Mini Hindistan'da diyorlar.
Limon kilogram 1,5 dolar. 50 liralarda bir şey yapıyor. Bu da yani 4 dolar desen 4 dolar 16. Şöyle bir şey 150 liralarda falan. Pahalı ya. Demek ki ondan dilimli satıyorlar. Bula. İki tanesi 5. Bula. How much? $1. Buraya kadar gelmişken kesilmiş bir tane yiyelim ya. Evet, işte bu işin en güzel yanı. Hemen bir Fiji ananası, Fiji karpuzu. Bula. Bunlar da Fiji coin'i. Bildiğin çilekli süt gibi ya. Thank you. Ana aldı suyun içine koyuverdi. Thank you. <clears throat> One small. Yeah. Thank you. Allah bilir kaç kişi içti bundan ya. Evet, bu da portakal ağırlıklı. Ha, yumurta var içinde. Yumurtalı hamburger. 2,5 dolar. Asya'nın ötesinde buralarda da bu yumurta kültürü bayağı var yemeklerde. Adamlar her şeye yerleştiriyor bu yumurtayı ya. O kadar mı bol buluyorsunuz arkadaş? Abi çok fazla şey var da hiçbiri böyle çekici değil ya. Albenisi yok. Gel beni ye demiyor yani. Kırgızistan, Kazakistan öyle miydi Özbekistan? Bulduğumuzu atıyorduk ağzımıza pazarda. Market Point.
Ulan. Evet, şimdi buraya girmiş bulunduk. 4.75. Yani ne yapıyor? 5 desen 2,5. 90 liralarda falan. Diş macunları. Abi şunun renginden böyle leş gibi bir şey oldu belli bunun ya. 50 dolarmış. Oo, et fiyatlarına bakalım ya. Helal lamb kilogram 20 dolar. Bunlar ne? Margarin. Ah, margarine bak lan. Et. Aha. Fiji su. Şu meşhur Fiji su. 3.75. Evet. Kendi yerinde bu suyu 3.75 Fiji dolarına satıyorlar. Hemen bakalım ne kadar ediyormuş. 64 dolar. 1.64. Onu şimdi çeviremeyeceğim TL'ye ya. Oradan geldik. Şuradan gidelim. Ha, Taco City. Bu arada burada taksiyle gelirken okuldan çıkan çocuklar genelde bakıyorum erkekler de etek giyiyor. Burada da çok etek giyen var. Bunların kendi kültüründe olan bir şeymiş bu. Ulan tam aradığım yeri buldum ya. Fiji Market. İşte böyle yerler beni mahvediyor. Buna. Evet. Fiji'nin yok değil ofisi. Bula. Evet, tam aradığım yerdeyim şu an. Fiji.
It's a medium.
Medium.
Yeah.
Okay.
And you have the vest in front here. It's the vest.
Ah, no, it's yeah.
Is that one? That's your fitting room if you want to try, you can try that.
Ah, okay, thank you.
Fiji Rugby.
$5. These are the last three left. $5.
5 dolar. Şu 5 dolar. 2,5 dolar yani.
Make sure you put it because I don't want to carry it.
2,5 dolar. Ulan giyip atsan yine iyi. An itibariyle Fiji Rugby milli takım formasını üzerime giymiş bulunmaktayım. Orijinal ha. Direkt gittim storelarından aldım. Bula. Burada herkes bula diyor, bula diyor. Bir de benimle bayağı ilgileniyorlar çünkü turistim. Gelmişim buraya. Nereden geldin diyor. Türkiye deyince böyle bir şaşırıyorlar. Türkiye diyorlar, çok uzak diyorlar falan. Uzak uzak geldik işte koçum. Bula. Bula. <laughs> Abi burada kamerayı gören herkes el sallıyor, bula diyor. Çok cana yakın insanlar ya. 50 sentlerine bakın. Ben bu parayı saklarım ya. Evet. Honda ZR-V. Fiyatı 79.900 Fiji doları. Az önce tam olarak ben bunu bizim döviz, bizim kura çevirdim. Fiyatı 1.250.000 TL ediyor bizim ülkemizde. Şu aracın değeri 1.250.000 TL. Acaba bizim ülkemizde ne kadar? Evet. Bunlar da Fiji biraları. Limited edition'mış bir daha. Eskiden olsa hemen amca içeride şimdi. Bu neymiş? Bu dandik bir şeye benziyor. Şu da var. Vono. Fiji'nin hep kötü yerlerini gezmişiz ya.
Rugbycilerin mekan. Burası şehir merkezinden 20 dakikalık yürüyüş mesafesinde. Büyük oteller falan da burada. Müze arıyoruz, nereye geldik ya? Ula! Ulan bir sürü başı yol yürümüşüm ya. Başkanın evine kadar geldik. Tam da nöbet değişimine denk gelmişim. Of. Başkan da başkan ha. Yaşıyor bu hayat, yemin ediyorum. Sabahtan beri 10 numara olan hava şimdi hafiften kapatmaya başladı. Burası hep böyleymiş. Eğer ben uçak biletlerimi sadece bir gün erken alsaydım, yani 24'ü değil de 23'ü mesela gelecek şekilde ayarlasaydım gelemiyordum. İstanbul'daki hava şartlarından dolayı. 22 ve 23'ündeki bütün uçuşlar iptal olmuş ve o uçuşlar iptal olup ben gelemeseydim Fiji uçağını direkt kaçırıyordum. Tam pazar günü bitti. Pazartesi İstanbul'da, Bodrum'da hava normale döndü. Sadece Bodrum'dan İstanbul'a giden uçağım bir saat rötar yaptı. Hiçbir uçağımda aksama olmadı. İşte sadece şu an Tuvalu kaldı. Orayı da sağ salim gidersem ve <laughs> geri dönebilirsem artık benim için seyahat tamamdır ya. Şu an bu benim için bir görev. Tuvalu'dan gelip tekrar Fiji'ye ayak bastığımda benim için bir tatile dönüşmüş olacak. Evet, şu an kava nasıl yapılıyor onu göreceğiz.
So this is kava. Yeah, it's pounded.
Kava. Okay.
Okay. So we usually have it measured here so we can know how much.
No, it doesn't matter.
Yeah. <laughs> Took this one. So that's how you mix it. So where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey?
Yeah, you know?
Mm. Yeah, I know.
Bu bunların sık sık tükettiği ucuz yollu kafa yapan bir içecek. Böyle değişik bir su içiyorsun gibi ya. Oo, hafiften böyle bir dilim dudaklarım uyuşmaya başladı ha. Evet, kafamızda denedik. Şimdi buraya nereye gidebilirim, ne yapabilirim dedim. Tenha sokaklarda dolaşma dediler. Bunun gibi tenha sokaklar. Street boylar tehlikeli olabilir dediler. Özellikle çantam var, bilmem neyim var. Dikkat et dediler. Kibarca uyardılar. Elemanın biri marketteyken bir yer önermişti bana. Fena değil burası dedi. Bunlara sordum. Onlar da güzeldir diyor. Herkes güzel diyorsa gidip bir denemek lazım. Biraz dilim uyuştu. Biraz boğazım uyuştu. Onun için de şeker ye dediler. Şeker. Biraz alıyormuş onu. Hem biraz da mayışmana yardım ediyormuş. Suva'da ikinci günüme başlamış bulunmaktayım. Güzel bir kahvaltıcı keşfettim. Yorumları güzel. Puanı yüksek. Yine bir 400 tane falan yorum var. Fiji için çok güzel bir şey bu ya. Ulan bu köpekler ikidir aklımı alıyor. Good morning. Evet, kahvaltım geldi. Waffle ve çay. Siyah çay. Toplam bu ikisi 12 Fiji doları. Evet, şu an Fiji'nin cenaze törenine geldik. Kula.
Allah gani gani rahmet eylesin, ne diyelim. Burada da bir şeyler var.